Herkese merhaba. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Masumiyet dizisinin 3. bölüm fotoları geldi arkadaşlar. Bakalım Masumiyet dizisinin 3. bölümünde neler olacak? Acaba Ela'yı gerçekten İlker mi dövdü yoksa bunun altında başka şeyler de mi var? Gerçekten de çok heyecan içindeyim ve dizinin 3. bölümünü çok merak ediyorum. Umarım güzel bir bölüm olur ve ikinci bölüm reytingleri çok da iyi gelmese de birinci bölüme nazaran yine umudumu kaybetmiyorum. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.